Zorla Evlilik bölüm 18 miydi 19 muydu unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar biliyorum ki uzun zamandır video atmıyorum. 2 ay falan da olmuştur. Arkadaşlar bilmiyorum yani. O zamanlar hiç istemiyordum video atmayı. Onun için atmıyordum. Kusura bakmayın. Bu aralar istediğim için oldu. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. 316 mı bir şey mi abone olduk. Oha yani diyorum. Şimdi ben video atsaydım 1000 bile olabilirdik. Keşke atsaydım yani. Ama artık bu aralar çok atarım diye. Atarım belki yani. Diğer video belki geç kalabilir arkadaşlar. Çünkü 3-4 ev tasarlayabilirim. Onun için 2-3 güne gelir belki. Arkadaşlar bu arada kanalıma başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ne kadar çok abone gelirse o kadar yeni bölüm hızlı gelir. Şimdiden söylüyorum ben. Söylemedi demeyin. Neyse şimdi başlayalım. Mert Lina'nın belinden tutup kavrar. Çeker yani. Ne yapıyorsun ya? Ne yapmaya çek, çek. Ay konuşamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Direkt tokat atar. Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bak hem yaklaşıyorsun hem de ne yapmaya çalışıyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu aralar video çekmediğim için biraz güzel olmayabilir bu bölüm. Neyse. Asıl sen ne yapıyorsun ya? Bak hem beni öpmeye kalkıyorsun hem de ne yapıyorsun diye soruyorsun. Bir daha olmasın Mert. Yoksa bu sefer yoksa başka? Asıl sen bir daha bana elini kaldırmayı hiç düşünme yani. Yoksa fena olur. Ne olurmuş? Söylesene ne olurmuş? Sesim değişik gelebilir, hastayım yine. Ne olurmuş? Söylesene. Bak kızım. Neyse hadi gel. Nereye bakalım? Ben seninle gelmiyorum. Bir taksiye binip gelirim zaten ben. Aa öyle mi? Evet. Sen şimdi görürsün. Onu taşır işte. Onu kucağına alıp ve taşır. Ne yapıyorsun ya? Bırak beni. Sus hadi yürü.
Ya Mert, sus sana dedim. Araba gelir ve koyar işte. Giderler düğün salonuna. Mert bırak. Bırak hadi ya beni. Mert bıraksana beni. Üf, tamam bırakıyorum. Mal mısın ya? Neden beni taşıyorsun? Farkındaysan karım olacaksın. Farkındaysan karım olacaksın. Hiçbir şey olmuyor yani. Bak. Bir daha beni taşırsan. Güzelim. Of git ya. Tamam tamam hadi gidelim. Çok sinirlenme güzelim. Bana bir daha güzelim deme. Of tam güzelim. Bak. Sus sana dedim ya. Benimle konuşma, benimle muhatap olma ya. Ailem istediği için seninle evleniyorum ya da hiç evlenmeyecektim seninle. Bunu bil sadece. Of tamam hadi gidelim. Mert Lina'nın elini tutar. Ne yapıyorsun ya? Sen sanırım hiç düğün görmemişsin. Neyse gel. İşte böyle giderler arkadaşlar. Ve sanırım belki arkadan müzik çalar gibi düşünün. Ama belki capcuttan yaparım diye düşünüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın midem. Hani size dedim ya hastayım, onun için kusura bakmayın yine de. Herkes alkışlar. Hoş geldin yavrum, canım. Hoş geldin canım oğlum. Hadi geçin yerinize bakalım. Ay, bu ne? Herkes alkışlar. <laughs> Kız çok güzel olmuş, değil mi? Bu arada babası istiyordu bu kızla evlenmesini. Ve Mert de istiyordu yani biraz ama annesi istemiyordu. Ha ha çok güzel olmuş. Of. Kız taş gibi lan, taş gibi. Evet lan, taş gibi. Siz bir şey mi dediniz?
Yok ya, biz bir şey demedik yani, öylesine. Sevgilimden bahsediyordum. Evet, bir şey demiyorduk yani. Tamam. İşte müzik falan çalar, biraz vakit falan gider. Of, ne zaman bitecek şu düğün? Hı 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 hı. Of, aman şu kızı da neden evlendirdiler ya. Oğlum zengin ve oğlumu kendini kaptırmaya çalışıyor şu yılan. Neden sesim öyle çıkıyor? Kusura bakmayın. Şu yılan ya. Neyse, oturayım bari ben. Of, hadi ya. Ne zaman şey olacak? Of, tamam oğlum, gel gel. Kusura bakmayın. Midem tabii. Ee, adı neydi ya? Mert oğlum, sen Lina'yı karın olarak kabul ediyor musun? Ediyorum, kabul ediyorum. Tamam, yine söyleyeyim ben istersen. Mert oğlum, Lina'yı karın olarak kabul ediyor musun? Evet, ediyorum karım olarak. Ay, gerizekalı. Hani beni sevmiyordu bu. Siz Lina Hanım, Mert Bey'i kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Ee, şey, ee, yine söylüyorum. Lina Hanım, siz Mert Bey'i kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Bu niye sustu? Bir dakika. Bir dakika memur bey. Bir şey söyleyip gideceğim. Kabul etmezsen, eve gelirsen seni döverim bak. Çok pis döverim. Ayağımın altına alırım. Hatta öldürürüm bile seni kızım.
Hadi ya. Ne zaman kabul edeceksin? Yine söylüyorum. Lina Hanım, siz Mert Bey'i kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Evet, kabul ediyorum. Herkes alkışlar. Bir de zorla kabul etti. Ve dans falan çalar işte. Ve düğünün sonuna gelirler. Vallahi çok eğlendim. Düğün çok eğlenceliydi. Evet vallahi ben de çok beğendim düğünü. Asıl ben düğün olan <laughs> düğün çok güzeldi gerçekten. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz sizi. Başka bir düğünde o da. Herkes eve gider. Tamam hadi bakalım oğlum. Sizi de geçirelim artık eve. Artık düğünün sonuna geldik bakalım. Artık siz karı koca karı koca karı kocasınız artık siz. Birbirinize iyi davranınız ve saygılı olun. Lina, hiçbir şekilde kocanın söylediklerine karşı çıkma. Tamam baba. Pardon arkadaşlar, buydu. Özür dilerim. Hiçbir şekilde kocanın sana söylediklerine karşı çıkma. Şimdiden söylüyorum ben sana. <clears throat> Tamam baba. Neyse, biz gidiyoruz. Siz de sonda mı çıkarsınız, çıkmayacaksınız hiç bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın. Sesim çok mu kötü çıkıyor? Hiç bilmiyorum. Evet Lina Hanım, tek kaldık. Yani ne demeye çalışıyorsun acaba sen? Yani bir şeyler yapalım mı diye sormak istedim de. Bak Mert. İsteyerek evlenseydim seninle bütün şeyleri yaşayabilirdim. Ama istemeyerek evlendim seninle. Artık yeter yani. Lütfen beni zorlama böyle şeylere. Hiç sevmiyorum ben böyle şeyleri. Tamam mı?
Lina gitme. Mert artık yeter. Ben böyle şeyleri hiç takmıyorum. Yani böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Farkındaysan dünün ilk gecesi. Ne yapabilirim? Hadi bakalım eve gidelim. Mert Lina'yı yine kucağına taşır gibi düşünün. Mert ne yapıyorsun ya? Sus hadi. Sus hadi bakalım gidelim. Evimize. Öf işte giderler eve arkadaşlar. Arkadaşlar dizimizin devamı bu kadardı. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve like.